Baba video kayıtta.
Gerçekten mi?
Ha.
Aha, benim evimin kapısı açıldı galiba.
Ana evimi kilitlemedin mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Baba evini kilitlememiş.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim evimin rengi niye pembe ya? Ben mavi yapmıştım.
Hayır baba. En sevdiğin rengi sordu sadece. Gel baba ben seni... Dur bekle. Ana.
Evimin rengi niye benim böyle oldu ya? Aynen beyaz olsun. Beyaz, beyaz, beyaz.
İstediğini seç oradan.
Kırmızı yok, kırmızı ne? Mavi ya. Tamam.
Don donaya bas.
Done, done.
Ana mor yaptın.
Mor iyi, iyi, mor olsun.
Sanırım.
Mor pembeden iyidir. O mavi, mavi çok iyi. Tam istediğim renk oldu. Arkadaşlar evimi mavi yaptım.
Arkadaşlar e, burası fakir babamın evi. Gel baba ben kendi evimi göstereyim gel.
Göster bakayım. Ben evimin kapısını bile kapatmıyorum. Çünkü gerek yok.
Baba arkadaşlar bir tane üç konuğuz biz şu an. Üç.
Sen niye yere düştün ya?
Arkadaşlar biz şu an üç kişiyiz.
Aa, bu kim? elli beş Y S ne yapıyorsun? Şşş.
Arkadaşlar biz onu saymazsak biz şu an üç kişiyiz hala. Yanımda çünkü küçük bir kalpçik var.
Arkadaş bu çok zıplıyor elli beş Y S ya.
Dur baba gel evimi gel.
Neredesin sen?
Gö-
Ne oluyor Beren? Atlıyorum atlıyorum, bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Gel baba gel.
Değişik değişik şeyler oluyor, ben anlamadım. Oo, arabalara bak, arabalar çok iyiymiş. Şuradan bir araba mı?
Onları alamazsın baba, o kadar pahalı ki ben bile alamıyorum.
Niye alamıyorum ya Allah'ım.
Baba dur evim kilitli sanırım.
Oo, senin eve bak. Açsana bir.
E, ta dur.
Kapıyı aç.
Heh, lock. Gel.
Arkadaşlar Beren'in evine girdik. Misafirliğe geldik. Çay içeceğiz.
Gel.
Bakalım, evet.
Üst katı var benim evimin ise.
Oo, üst katı var.
Hem de üst kat unicornlu.
Hadi be. Oo. Abi odaya falan bakar mısın? Bu evi ne kadar zamanda yaptın sen ya?
Baba ya zor para kazandık ama şeyci oldum, adı nedir, pizzacı.
Neci oldun? Pizzacı mı oldun?
Pizzacı oldum, böyle kazandım.
Yalnız ev çok iyi ya. Benim evimde arkadaş, benim evimde hiçbir şey yok. Fakirim ben ya. Gel gel bir de benim evimi gezelim.
Fakir.
Gel gel. Senin evde bir baktık mı? Her yerine baktık mı? Bir de şu odaya bakayım. Oo, banyo manyo, tuvalet muvalet.
Baba senin banyon küçücük. Baba ne?
Anam ben ne oluyor lan? Beni birisi fırlatıyor.
<laughs>
Şşş. Alo.
Baba gel dışarıya çıkalım. Baba ben seni atıyorum evden.
At beni evden hadi. Anam. Anam ne oldu? Bayıldım.
Evden attım. Dur ben de geliyorum.
Bayağı attın, kafam yere çarptı.
<laughs>
Evime gideceğim. Evime gideyim. Evime bakacağım.
Dur baba bekle, beni bekle. Gidiyoruz ya.
Bakalım home home diyor. Sweet home.
Arkadaşlar bugün konuyu söylemedim. Bugün babama Adopt Me'yi tanıtacağım.
Evet. Aha, benim ev burada. Anam mormuş lan bu. Mavi tane bu.
<laughs>
Anam ışık vurunca ışık vurunca mora döndü. Arkadaşlar evime geldim. Gördüğünüz gibi evimde hiçbir şey yok.
Bu ne be? Üç oda var sadece baba.
Evet, gördüğünüz gibi evimde hiçbir şey yok. Yatacak yerim bile yok. Anam bir koltuk var burada.
Baba.
Bakalım burada ne var?
Baba odan pes pembe. <laughs>
La oğlum bu ne lan? Birisi bana var ya resmen sabote etmişler benim oyunumu. Bu ne lan? Aa, gene fıcıttılar bizi abi. Fırlattılar kenara.
Ay, Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir mendil gibi fırlatıyorlar bizi kenara. Ya zaten fa- <clears throat> zaten fakirim arkadaş.
Bir gün bu kadar gülmedim ya.
Bir de üzerine.
Arkadaşlar pijamamı giyindim babam görmeden.
Nasıl yani? Nasıl oluyor ya? Kendimi fırlattırayım mı? Dur bakayım, fırlat lan. Yuvarlan. Hadi bakayım yuvarlan.
Dur bekle, birbirimize çarpışınca oluyor.
Gel bakayım gel.
<laughs> Çarpış.
Hop. Hadi çarpış. Çarpış. Arkadaşlar birbirimize çarpışmaya çalışıyoruz.
Çarpış ve düşelim.
Çarpışamıyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs>
Çarpışmayı beceremedik. O zaman hadi dışarı çıkalım. Dışarıda neler var? Dışarılara bakalım biraz.
Arkadaşlar şimdi babama öbür öbür yerleri gezdireceğim, gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim. Gidelim gidelim.
Baba dansıma bak ilk önce. Dur baba.
Dans da edebiliyor musun? Dans et bakayım.
Dur bekle dur. Dur. Heh. Bıcı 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 bıcı. Çıkabito aşira bari
Vay. Bir şey söyleyeceğim. Bu dans işini nasıl bir yapıyorsun? Böyle bir çalışması var mı bunun? Daha önceden çalışıyor mu?
Annikasida.
Evet Beren. Nasıl bir dans olayını... Oo, Beren'e bakın nasıl dans ediyor. Oo, oo, oo. Ben, ben de dans ettirsene, ben de dans edeyim.
Aynı danstayız baba şu an.
Vay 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 vay. Çok iyi değil mi ya? Vay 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 arkadaşlar danslar manslar hepsi o.
Baba bak sana silah çıkardım.
Hı? Hadi gidelim.
Bir dakika arkadaşlar. İşim çıktı, babam devam et.
<clears throat> Evet arkadaşlar şu an Beren dans etmeye devam ediyor. Ben de bir bakayım gezeyim buralarda. Hadi gidelim. Bakalım neler varmış. Oo, Beren'in elinde silah da mı var ya? Arkadaşlar şurada bir tane bir ev buldum. Yukarıya doğru merdivenden çıkarsak neler olur?
Ay. Baba ne yapıyorsun? O bizim evimiz değil.
Allah'ım yarabbim bizi ben niye demiyor?
Arkadaşlar evet babama silah çekeceğim. Baba al silah çektim.
Silah mı çektin?
Wee! Baba Exit'e gidelim mi? Orada çok güzel şeyler var.
O ne oluyor? Exit'e gidince ne oluyor?
Exit'e e, <laughs> güzel bir şehir açılıyor, gel.
Ne, ne oluyor? Vay hadi gidelim.
Yani güzel bir yer var.
<clears throat> Sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun? Küçülüyor musun?
Yo baba.
Aa, biri daha geldi. Sen kimsin?
Baba o ben değilim, koş.
Ya pardon, karıştırdım.
Baba bende silah var.
Arkadaşlar karıştırdım. Beren'de silah var.
Sıkıyorum. Sıktım.
Arkadaşlar Exit'e gidiyoruz ve gittik. Bakalım neler oldu.
Dur baba beni bekle.
Niye gelmedin sen?
Ne oluyor? Oyun buglandı.
Geri kaç, geri kaç.
Ha sonunda.
Heh, evet arkadaşlar, Exit'e geldik.
Dur baba bir dur.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Ya baba tamam.
Oo, bakar mısın balona?
Ona beş lira verirsen binebiliyorsun.
Gerçekten mi?
Ama yüz yirmi paran kalıyor, bence verme.
Hmm, beş lira. Peki uçabiliyor muyuz buna binince?
Ee, güzel bir tane kale var baba. Oraya götürüyor.
Ha, oraya mı gidiyoruz? Gidelim beraber.
Tamam senden ama.
Benden tam parayı nasıl ikimizin parasını da ben vereceğim. Nereden veriyoruz parayı, gel bakayım.
Baba gel bir üst bin. Gel.
Hı? Şuradan biniyoruz, gel gel, ben buldum. Arkadaşlar balona bineceğiz. Şu an Beren'le balon.
Aa baba otur, para geliyor zaten. Baba.
Hı.
Hadi. Heh, bu.
Evet, bye dedik. Evet.
Tamam geldim.
Peki. Evet, sen de geldin.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım değişik bir deneyim.
Baba ama
Balonla uçacağız Beren'le bugün. Ee, gerçekten bakalım neler olacak, çok merak ediyorum.
baba bak şurada bir yerde kale olacaktı ama gösteremiyorum.
<clears throat>
O kadar uzakta. Ya nasıl yapacağım?
Bir şey söyleyeceğim. Başka gelen yok mu ya? Hadi gidelim ya.
Yok baba bilmiyorum.
Niye? Ha, şey şu süre dolduktan sonra kalkacak.
Süre var.
Aynen. Adam gelin diyor. Başkalarını da çağırıyor. Bak bak bak. Gelin diyor. Gelecekseniz gelin. Bir de aşağıda ne çok çocuk birikmiş. Uh. Aşağıdaki çocukları gördün mü?
Gördüm.
Oo. Bizden başka da buraya binen yok. Allah'ım ya Rabbim. Fırsat fırsat gelin işte ya.
Arkadaşlar ben şey güzel kıza çeviriyorum kendimi.
Hmm, değişik oldu. Nasıl yaptın onu?
Kalpçik kalpçik.
Nasıl yaptın onu?
Buraya bastım, kendimi değiştirdim.
Gemi dansı mı yapsak? Ne yapsak ya?
Baba ben dans ediyorum.
Hı?
Hadi
Aregasi masi masi. Ha, Beren değişik değişik danslar. Evet. Beren ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Beren arkadaşlar şu an gemide delirdi.
Baba gidiyoruz.
Gidiyoruz, yaşasın, gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar.
Durmam lazım benim. <laughs>
Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz.
Evet gidiyor. Baba bak şurada bir kale var, gördün mü?
Gördüm gördüm. Oo, çok güzel.
Şimdi oraya iniş yapıyoruz.
Nasıl yani? Daha yeni kalktık. Dur ya, daha ne kalesine iniş yapıyoruz?
Heh, iniş.
Bir şey söyleyeceğim.
Baba bak kapı açıldı büyük. Baba koş.
Ya, tamam tamam tamam. Kaçmam mı lazım?
Heh tamam gel. Allah'ım ne yapıyorsun?
<clears throat> Kaleye gireceğiz mi?
O kendisi gidiyor geriye, sonra geriye.
Kaleye gireceğiz mi?
Hadi gir. Ne?
Allah'ım çok korkuyorum. Yine bir şeyler olacak.
Kobra yılanı.
Ne?
Kobra yılanı.
Aa, yılana bak.
Onun
Arkadaşlar yılan var burada.
sihir var.
Aa, çok maceralıymış Beren bu ya. Çok hoşuma gitti.
Baba gel.
Ne yapıyoruz?
Gel.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Yukarıya çıkalım bakalım nereye.
Arkadaşlar bu kaleye ilk defa geldim. Şu an var ya çok karışık duygular içerisindeyim.
Ben hep bakıyorum.
Korktum sanki biraz ya.
Hep geliyorum. Baba gel, burada da bir kapı var.
Biraz korktum sanki ben buradan. Abi ne biçim bir yerlere geldik biz ya.
Ben gittim.
Oo.
Arkadaşlar çok enteresan şeyler oluyor şu anda.
<gasps> Baba trambolin var.
Trambolin mi var? E, atlayabileceğiz mi? Ne olacak buradan?
Aa, baba uçuruyor. Bu bizi atar baba.
Kaç kaç o zaman, kaç kaç.
Kaleden atar.
Kaleden atarsa kaç, boş ver. Trambolin mrambolin. O işlere girmeyelim.
Arkadaşlar benim köpeğim var. Köpeğimi çıkartayım sizin için.
Ya bu köpek kedi işlerine yine mi girdik ya? Benim de var mı?
Yok.
He?
Seni bir yok götürürüm.
Aa bu şu ne? Şunlar ne?
Bir sihir.
Şişeler var Beren burada. Sihir şişeleri. Alsak mı?
Aa baba kırk lirayla alınıyor. Bence almayalım baba.
Aa yok canım, bir sürü paramızı ona veremeyiz ya.
Baba bize yüz yirmi liram var şimdi.
Hadi inelim.
İyi kullan.
Ha, biri daha mı gelmiş buraya? Yok, biz varız sadece.
Kobra yılanı. Dikkat et köpeğim.
Kobra yılanı.
Kobra yılanı o.
Evet, iniyoruz.
Gel kucağıma köpeğim. Köpçük.
Çıkıyor muyuz kaleden?
Çıkalım baba artık, bence gidelim. Baba trambolinle sonda sonlandıralım. Geri gel baba, trambolinle sonlandırıyoruz.
Videoyu trambolinle mi bitiriyoruz?
Trambolinle yani kaleden gidiyoruz. Sonra devam edeceğiz.
Hayır, ben uçtum galiba. Ne oluyor lan? Anam uçuyorum. Bir yerlere geldim.
Baba atla atla oradan. Ben trambolinle gideceğim.
Beren atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum.
Düş. Aa!
Hayır.
Ölmedim.
Anam hiçbir şey olmadı lan. Çok iyiymiş.
Dur baba ben de geliyorum. Oh! Baba hem de böyle geliyorum.
<clears throat> Hadi gel.
Oh!
Beren uçuyor. Neredesin? Nereye indin?
Dur baba dur şuradayım.
Buradasın, gördüm.
Baba şimdi sen oku takip et senin de şeyin olması için.
Sen küçüldün mü ya? Sen küçüldün mü yine?
Yo. Gel baba. Nereye gidiyorsun? Baba sen bir oku takip etsene. Sana da bir pet almamız gerek.
Ya pet met istemiyorum şu an ben ya. Hadi. Ee, yarın pet alırız. Bugünlük bir videoyu burada bırakalım. Yarın devam edeceğiz çünkü.
Baba azıcık devam etsek ya.
Hayır. Yarın devam ediyoruz çünkü arkadaşlar da sıkılmasınlar.
Ne?
Daha heyecanlı bölümler gelecek çünkü.
Ba baba son olarak şöyle bir şey yapacağım.
Hı. Burada kapatalım, gel. Nereye gidiyorsun?
Ben bir pizzacı olarak kapatacağım.
Kapat. Neredesin?
Gel baba sen de pizzacı ol. Ama baba para vermemiz lazım pizzacı olmak için.
Oo, para veremem vallahi. Paramı biriktirmem lazım.
Baba beş liraya da on beş lira veriyorsun. Of.
Neredesin sen? Kaybettim ben seni ya.
Pizzacı olarak bitireceğim.
Ya beni niye bıraktın, yalnız başıma gittin tek başına? Neredesin?
Ne?
Burada bir sürü çocuk var. Oo, acayip karışık hayat.
Gel.
Gördüm seni, gördüm. Şuradan yukarı çıkıyorsun kesin.
Bakalım orada mı? Evet arkadaşlar deniyoruz babam. Burada. Gel. Gel beni takip et. Puyu puyu.
Evet. Arkadaşlar yine Beren'le değişik bir yere gidiyoruz.
Baba sana şey pizza yapayım öyle yiyerek bitirelim. Ne diyorsun?
Aa, çok uzun sürer o.
Olsun baba hızlı yapacağım merak etme.
Geldim.
Pizzacıya mı geldik?
Aa, benim köpek okul istiyor. Köpeğim yok hiç.
Ne istiyor senin o köpek?
Okul, okul.
Okula mı gidiyor? Vay, okur yazar köpek.
Dur baba hemen. Neli istersin baba?
Şuraya oturayım ben ya.
Baba.
Biraz yoruldum ben. He?
Baba. Sucuklu falan var. Hangisini istersin bak baba.
Sucuklu sucuklu. Sucuklu olur. Karnım çok acıktı.
Ay.
Şuraya oturayım.
on beş liraya aldım.
Oh be.
Bu kıyafeti.
Yorulmuşum ya. Ben bugün çok oynadık ya. Gerçekten iyi yoruldum ha.
Sucuklu hemen geliyor baba. Tabakla geliyor.
Hadi yemeği yiyelim bari.
Tabağa. Tabağa koydum.
Hadi Beren Hanım getirin, karnım çok acıktı. Karnım çok acıktı ya. Oo, şimdi pizzayı alırım ben oradan. Çok karnım acıktı.
Baba ne çabuk.
Pizzayı aldım.
Baba ben de bir sucuklu pizza yiyeyim karşında.
Oh oh yiyeyim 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 yiyeyim. Oh.
Ben de bir karşında ben de yiyeyim.
Mükemmel oldu vallahi.
Gideyim. Evet arkadaşlar ben de oturdum.
Oh arkadaşlar karnımız da acıkmıştı. Pizzayla çok güzel de karnımızı doyurduk vallahi, mükemmel oldu.
Mis gibi mis.
Aynen arkadaşlar, çok iyi çok iyi.
Evet arkadaşlar ben tabakları toplayayım hızlıca, ver baba. Evet arkadaşlar bunu da götürdükten sonra yan yana gelip bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, pizzacıda videoyu bitiriyoruz. Ama yarın yine burayı yine keşfetmeye devam edeceğiz. Çok güzel bir video gelecek.
Yarın daha güzel olacak.
Hadi.
Babam burayı çok sevdi arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bir bin izlenme gelsin buraya. Ya da iki bin.
Aynen. Aynen. Aynen arkadaşlar.
Bayağı bir izlenme gelsin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
De, yarın eğlenmeye devam edeceğiz.
Hı hı. O zaman ne diyoruz?
<laughs> Ab Hayır baba şunu diyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Abone ol, like at. Daha çok video gelecek.
Kesinlikle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Baba dur, dans etmeyle bitirelim. Ben dans ediyorum.
Dur, nasıl, nasıl yapıyorduk? Ben etmek istiyorum.
Baba halay çekelim mi?
Evet arkadaşlar.
Dur halay çekeceğim.
Yok ben hayır, bu dansı çok sevdim. Bunu yapacağım
Baba ben bunu yapacağım.
ben. <laughs> Ay Beren.
Yapayım mı sana da?
Yok ben şimdi dansımdan memnunum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Arkadaşlar yarın belki hikaye yapabiliriz.
Yapabiliriz. Yarın olabilir.
Mesela sen çocuk olursun, ben anne.
Evet, yarın değişik bir video ile gelebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Baba dur, ne yapıyorsun? Dur.
Aa, o neymiş ya?
Abo. Ne? Ve like.
Aa, biri daha geldi yanımıza.
Abone ve like.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
At. Tamamdır. Görüşürüz. Dur.
Bay bay.